Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Escape Simulator oynuyoruz. Yanımda Ece var. Hoş geldin Ece.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba merhaba. Eğitimi oynatmıyorum. Direkt ilk bölümden başlatıyorum.
Evet. İlk bölümden girelim direkt.
İlk oda.
Evet, bu neymiş?
O neymiş o? Aa, valiz aldım.
Kitaplar.
Her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Bu ne lan?
Testi kırıl. Ay, su matarasıydı o. Testileri kır.
Bu da parçası.
Bunları çöpe at.
Bir dakika dur, çanta açıyorum şu an. Aa. Boş çanta, başka bir şey var mı? Yok. Kapat. Bir tane kitap aldım. Büyüteç büyüteç aldım. Bir şeyler aldım. Aa. Su matarası.
Matara var. Matara Masuko var.
Matara Masuko. Aha.
Okey.
Sandık. Bu ne? Ah.
Matara Masuko'yu ne yapıyorduk? Dur.
Mataranı. Tamam.
Tamam.
Okey.
Matara su koyacağım şimdi.
Burada su koy matarana. Tamam, koydun mu?
Matara su koydum, <laughs> evet.
Bu ne?
Matara Masuko.
Vazo boş. Kitapta ne yazıyor?
Neymiş? Sphinx var burada bir tane. Hangi kitap?
Bir dakika dur.
Bende bir tane daha kitap var.
Çekil çekil çekil. Şimdi ananı avradını. Aynı şekiller var burada. 1000 var.
Tamam, söyle.
Şundan 3000. Aklına tut 3000, tamam mı? 3000 3400 3400 10 20 3420 3426 3426. Aha. Hop çaldım. Gel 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 gel. Speedrun speedrun speedrun. Sanki oyunu hiç önce oynamamışız gibi. Oh.
Bir tane var sikken. Ah ah.
Of, hepsini sen aldın ya. Koy oraya şimdi. Tamam, bir parça daha kaldı.
Evet, neredeydi o? Bunu nerede buluyorduk?
Sende ne var?
Bende şu var. Görüyor musun?
Evet, kitap.
Bu var.
Bu ne? Bu ne? Aslan.
Sphinx. Hayır mı?
Diğer kitabı açsana, diğer kitabı.
4.
Ben de bakayım ama. Tamam. Aha.
Bu galiba yanlış hatırlamıyorsam bu buranın değildi. Bu diğer şeylerden birinin de.
Bir dakika. Bir dakika dur. Şey versene. Şey aç. Aslı o heykeli aç. Yes.
Önde sembol var. Önde sembol var. Bu kitapta yok mu? Ah. Kitap aç.
Pardon. Pardon.
Tamam işte karanlık. Karanlık. Karanlık.
Ama ne karanlık.
Burası, burası, burası.
Sphinx'i buraya mı koyacağım?
Koy bakayım.
Evet.
Aha. Altın kaplama bir şey oldu.
Ya çaldın hemen ya.
Tamam, bunda dalgalar var. Dalgalar sende şafaklar gibi. Ey nazlı hilal. Aç aç aç. Kitap kitap kitap.
Su.
Dalga. Ne diyor?
At at suya at suya at.
At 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 at. Oha, sanki hiç oynamamışız gibi buraları.
Bu arada hiç hatırlamıyorum.
Ay.
<chuckles> Hiç
Pardon. Koy şunu oraya.
hatırlamıyorum bu arada.
Tamam. Kapıyı aç.
Hangisini açayım? Açayım.
Yeee, bulmaca.
Ay bu neydi?
Tamam şimdi.
Bunun kitabı bende miydi?
Tamam. Şey yapıyorsun.
Ne?
Aslan yap.
Dur.
Tamam.
Aslan. Evet.
Sonra vazo. <laughs> Ben kendim yapıyorum ya bir de. Sonra kare kutu. Sen değiştirme ya. Vazo.
Vazo hangisi ya?
Ya yaptım ya az önce ben. Niye ki değiştirdin? Dur o, evet o.
Bu mu?
Evet o. Sonra da şey. Kaktüs. Bitti. Hop hadi bakayım speedrun.
Ay ananı.
Biz buraları önce de oynadık ama videoda sıkıntı olduğu için <laughs> burada başlamak zorundayız şu an.
Evet.
Ama sıkıntı yok.
Ama bir şey hatırlamıyorum ben.
Ben bunu hatırlıyorum.
Çünkü önceki videoda hiç oynamamıştım. Her şey Ugurcell yaptı.
Onda da ben yapmıştım. Tamam arı. Arı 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 arı. Vız vız vız.
Vız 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 arı, vız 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 arı. Kitap bende galiba lan.
Aç kitabı. Arı.
Arı vız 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 arı vız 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 arı.
Arı tamam. BJT. Ayak. Yılan. Ayak yılan üst dudak. Ayak yılan üst dudak. Ayak.
Hayır, arı değil mi ya?
Yılan üst dudak.
Arı. Ben anlayana kadar Uğur.
<laughs> Hiç unutmamışım. Speedrun, speedrun. Son iki bölüm. Hemen hemen hemen. <laughs> Boş boş bakma. Ara.
Dinle. Ugurcell.
Ne yapıyorsun sen?
Bak bak.
Bakıyorum şu an. Baksana hareketlere ya. Bak ben sana yapayım bir tane. Net slow.
Bunu videoya koyma. <chuckles> Ağzına kürekle vururum, bunu videoya koyma.
Yanlış yaptım lan. Böyle değil miydi o? Ve şimdi.
Aa bir şey diyeceğim. Biz burayı
Bak biz burayı oynamadık. Oynamadık biz burayı. Biz burayı oynamadık.
oynamadık. Oynamadık.
Evet. Her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Tamam, bunu da al.
Çöpe atacağım dur.
Şunu da al. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Şunu da al, bunu da al. Bunlar ya bunlar acaba level açılıyor mu ya? Allah Allah, bunlar nasıl olur?
Allah Allah, hiç oynamadığım şeyler ya. 7. Aha. Diyor ki bu mumyalama kavanozlarına rastladım. Anladığım kadarıyla Horus'un 4 olduğunu temsil ediyorlar. Ya gelsene, ben baktım şey baktıysan sen de. Ne okuyorum ben sana? Bak oku yazılanları.
Bu kavozlarına rastladım.
Ak.
Anladığım kadarıyla Horus'un dört oğlunu temsil ediyorlar.
Sesli oku demedim ki ben sana ya.
Akciğer, kuzeyi, moouse'unu çek şuradan. Çıkıyorum lan ben.
Tamam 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 <laughs> tamam tamam tamam.
Çekmiyorum seninle video falan.
Akciğer kuzeyi temsil eden babun başlı Tanrı Hapi tarafından babun başlı. Kuzey, bende pusula var. Dur bir dakika. Şimdi. Kuzey. Kuzey. Çekil orada. Çekil.
Horus'un oğlu
Kuzey. Kuzey.
Yamet
Anan. Anan. Kuzey bu.
Yamet
Babun başlı. Neydi? Akciğer miydi? Akciğer.
Yamet
Akciğer hangisi? Oh tamam. Getir buraya. Burası. Koy oraya. Babun başlı. Babun baş. Babun kafası nereden? He, kafaları bulacağız. Tamam, önce bunları yapalım, sonra kafaları buluruz. Diğer ikisinde ne diyor? Doğuyu temsil eden çakal başlı dramatik mide. Mide nerede? Şu mide. O değil mide. Mide bendeki şu ortadaki. Doğu diyor. Doğu neredeymiş? Ve east. Şu. Bu köşe. Bu köşe yaz köşesi. Şu. Yani orası. Ay fırlattım yanlışlıkla. Sonra niye buraya koymadım mideyi? Pardon, bu mideydi pardon. Beynim yandı ya. Of.
Hadi bak.
Neye bakayım?
Elime bak.
<gasps> O ne anahtarı? Nereden çıktı o?
Bilmiyorum. Sandığın anahtarı.
Nereden çıktı? Tamam bir dakika, şunu açılıyor mu? Tamam. Şimdi dur. Akciğeri şuraya koyuyorum.
Aslan var içinde. Bunun içinde de
Akciğer ne vardı? Ne demişti akciğere? Babun mu akciğerdeydi?
o not nerede? O not nerede?
Tamam bak, babunu koydum. Mide şuradaydı. Ufak çaplı bir oyunu kapatmak zorunda kaldım da. O yüzden burada tekrardan yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum okumaya. Güneyi temsil eden şey karaciğer. Güney burası değil mi zaten? Güney burası evet. Tamam, burası şu an doğru. Kafalarını bulmamız lazım bizim bunların. Tamam şu an.
Levyeyi al. Levye nerede?
Şunu da açayım bir dakika.
Levye. Şunu aç aynen.
Sen açılmadın mı?
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Bu abimizi çekmemiz lazım galiba. Önce şu şey puzzle'ı yapacağız. Şunu yapmamız lazım.
He, olabilir. Tamam peki bu nasıl yapacağız?
Dur. Burada gösteriyor ya.
Nerede gösteriyor ya? He.
Sağ.
Sağdan yukarı ve kare. Onu yapacağız.
Nasıl yapıyorum? Dur.
What the fuck?
Ha şöyle yapacağım. Oldu. Aha. Ne çıktı? Vazo mu çıktı?
Kır bunu.
Kapağını açsana. Ya. Kapağını aç kapağını.
Ya kırılmıyormuş ya.
Kapağını açılmıyor mu? Onu belki onu bir şey. Onu şuraya koy. Şuraya getir getir getir. Ece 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 Ece. Eline koy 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 koy. Eli kırmızı yerine koy, kırmızı tarafına. Heh. İşte bu diğerine de vereceğim galiba.
<chuckles>
Şimdi. Ben de bir sürü parşömen var. Bu parşömenler ne?
Bak burada da böyle bir şey var.
Şekiller çukurlar var burada. Bir dakika. Dur. Aha. Terazi eşitleyeceğim. Eşitledim. Ece. Kuş.
Ya terazi.
Bak sen bu şekilde yapsana. Hayır alma alma, onu yerine koy. Bak, eşitlendi şu an.
Ha söyle.
Kuş var bir tanesinde. Baykuş.
Baykuş tamam kaç o?
Sonra yılan ve bir tane tek de dalga. Buna
Tamam buradalar onlar. Numaralarını söyle.
numarası, telefon numarası mı? Ne numarası ya?
Ne numarası? Topun üstünde
Bunun numarası yok ki. Ha bir dakika dur. Tamam anladım anladım anladım. Tamam bir dakika dur. Bende ölçüler var. Halledeceğim şimdi bir saniye. Dokunma onlara. Onlar kalsın. Bak ağır oldu. Mesela bunu yere al. Hafif oldu. Şunu al. Olmadı. Sonra biri koyalım buraya. Anladın ne yaptın? Koymadın mı? Bunu al. Bunu koy. Sen değil ya. Ya bir tanesini alsana. Önce yılanı ölçeceğiz.
tane var ya.
Önce yılanı ölçeceğiz, tamam mı? Bak yılanı koy oraya sen. Bak yılanı koydun mu? Bir değilmiş yılan. İki miymiş? İki de değilmiş. Şu ağırlığı koyalım. Tamam 3. Peki buna 2 koysam yan tarafa da ağır oluyor.
Çok ağır.
Bunu alıp bir yana 1 koysam ya 10 değil 1. 1 koysam ananı avradını şimdi senin. Ah! Ha eşit oldu. Demek ki yılan
Yılan neymiş? 6 mı?
1 2 3 4. Yılan 4'müş.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bunu alıyorum. Yılan 4. Yılanı çek. Baykuşu koyuyoruz. Baykuşun karşısına 5'i koyuyorum. Hafif ağır. Şunu 2 koyuyorum olmuyor. 1 koyuyorum.
Koy.
Ananı avradını birini. Bak şu an elimde bu yok. 1. Eşit oldu. Demek ki baykuş da 6'ymış.
Ha.
Yaptın mı? Geriye ne kaldı?
Suda sıra.
Dalga kaldı. Dalgayı da
Dalga dalga dalga.
dalga birden büyük. Dalga 3 mü peki?
2 koy.
Değil mi? Bu da ağır.
2 koy.
Bir dakika.
2 koy. Biri al. Biri al.
Evet. 2. Tamam. Şimdi ne kurt kafası neymiş? İnsan başlı, insan başlı değil. Batıyı temsil Şahin başlı. Bizde Şahin mi var? Bir dakika. Bu ne kafası? Şahin. Şahin batıda.
İşte Şahin.
Batı nerede?
Bat hangisi?
Tamam o doğru da yerdeymiş Şahin bu arada.
Bağırsak da tamam.
Tamam. Kurt var. Kurt neyin? O doğru zaten.
Maymun lan bu. Maymun akciğer.
Babun şeyde. Aynen babun akciğerde.
Akciğer.
Çakal baş. Çakal da bende. O da şeyde. Şunda çakal. İnsan başını bulacağız şimdi sadece. Yani şu şekiller.
Yani senin başın.
Bu şekil. Ne diyorsun ya?
Bize şey de lazım.
Bu şerefsize bir şey yaptık biz az önce.
Eline kılıç gibi bir şey vereceğiz onun işte. Bende şey de vardı. Sende parşömen var. Sendeki parşömenlere baksana. Aa bak burada bir şeyler diyor. Ya da demiyor. Bunları ne göre yapacağız?
Ya kadeh var lan bende. Kadeh ne işe yarıyor acaba?
Aslan, böcek.
Anne kadeh var.
Bir dakika, aslan, böcek. Sonra bu şekil. Tamam. O yaptım. Ece, şu tabutların içinde şekiller var ya. Bak bu adı açtık. O şekilleri bastım.
Ha.
İnsan başı da bu o zaman. Heh, bunu da alıyoruz, eline veriyoruz. Tada!
Gitti şükür.
Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Şaka yaptım. İşte sırf yüz ifadeni merak ettiğim için bu şakayı yaptım. Değdi buna. <laughs> Ezgin Pikachu.
Seni şerefsiz köpek. Bu sweatshirt'ü de çok seviyorum he.
Aa kazma. Hep onu giyiyor zaten.
Hep onu giyiyorsun dediğin buna koyduğum bir kere giydim.
İşte bunu sinirlenmen için söyledim. Şimdi.
Ay ananı yanlışlıkla şey.
Ne yaptın ya? Kaşık var, çorba içelim.
Hiç.
Aa, bak bu biraz zormuş. Şimdi kaşık kazmayı kesin bir yerde kıracağım. Aa aç onu. <laughs> Hiçbir şey alması izin vermiyorum ya bir de.
Giyeceğim seni en sonunda.
Aba. No küfür, argo, hakaret.
Git git. Ben aile kanalı olmadığını söylemiştin.
Ben aile kanalıyım.
Aile kanalıysan burada ne işin var? Aile kanalıysan niye benimle video çekiyorsun birader?
Baksana işte, al işte. Bunlar çöp bence. Bunlar at çöp kutusuna ya. Şimdi bir dakika, elimizde neler var? Jeton var. Baked Beans by Pine Restaurant. Geç bunu. Ah! Peki.
Ha.
Elimde birkaç tane üçgen var ve bu üçgenin içinde şey var bak. Yaprak şeyler.
Burada şu an.
Bu ne? Aa şekiller var yine. Not defteri var. Radyo var. Radyoda şey gireceğiz büyük ihtimalle. İlk önce şey yapalım. Bu elimdeki... Aa burada mı gireceğiz acaba elimdekine? 1 2 3 4 5 6 7
Biz bir şey yok diyorduk, çöp diyorduk da içinden neler neler çıktı.
7 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7. Tamam bu 7.
Ugurcell bak elimde ne var?
Anahtar. Abi space'e bas ki bakayım. Aynen arkasından kaşık attım yanlışlıkla, pardon. Aşçılar niye kaşık atıyordu? Yemeği beğenince mi kaşık atıyorlardı, beğenmeyince mi kaşık atıyorlardı?
Evet, beğenince.
Beğenince değil mi?
Yani bunun üstüne bir şey yok demek o.
Ben sana o zaman kaşık atıyorum. Bunun üstüne bir şey yok.
Ve yarrak. 10 dakikamız kalmış Ugurcell.
O kadar evet, insan bir tepki verir. Nerede? Oh, içinden geçeceğim şimdi. Anahtarı tak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Katı çiftleşmesi mi? Anahtarı taksana bir tanesini. Hangisini acaba?
Nerede? Hangi? Anahtar değil ki bu amına koydu.
Anahtar ya anahtar. Onu bir şey sokacağız.
Değil. Bunu bir şeye sokacağız da neye sokacağız?
Bak diyor, bak diyor. Bunun altında bir şey varmış. Gel gel buraya sokacağım. Bunun altında bir şey var. Onun altına sokmak bir yer varmış. Bunu yatırsana aşağı. Bak bunun altına diyor sok diyor ya.
Yatırsana aşağı.
Bunun altına sok diyor. Eğilip soksana altına. Aa, burada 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 dur çektim. Evet ona sok. Hayır buradan başka anahtar aldım. Açılmadı değil mi? Açıldı tamam. O anahtar bunun anahtarı. Buna soksana sen. Ben soktum anahtarmış o. Anahtar demiş ya ama.
Geri zekalı.
Şimdi. Elimde bir tane kadeh var. Bu kadehi kime vereceğim? Kadeh ne yapayım ben bu kadehi ya?
Kadeh.
Dursun bu kadeh burada.
Eller kadehime.
O zaman şey yapalım bak. Elimdeki üçgenler var ya. Onların sayısını buraya girelim. Mesela altına ne yazıyor?
Ugurcell gel aynı anda şunları çekelim.
Bir dakika dur 3. Yapacağım. Şunu yapayım be. 3. 7'de ne yazıyor? Bu da mı 3? Yok ben bunu 7'ye bakmadım. 6'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kolları aynı anda çekelim mi? Gelsene mi?
Tamam yaptım işte. Çekelim. 3, 2, 1.
Bir bok olmadı.
Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bak elimdeki üçgenler var ya benim. Ondaki sayılar da buradaki sayılar şey oluyor.
Hı.
Uyuşuyor. Ama sıralaması önemli. 7, 3, 8. 7, 3, 8'i bir sıraya göre dizeceğim. Ya ipucu alma, ipucu alma ya. Niye ipucu aldın?
Buldum. Neydi lan bu?
Niye ipucu aldın?
Alırım ben kes.
Buradan mı yapacağız o 7, 3, 8'i? O zaman büyükten küçüğe doğru mu yapacağız? Yok küçükten mi? 3, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anan. Olmadı evet. Ben de bunları neye yapacağız ya? 7, 3, 3, 6, 7, 8 var. Ne yaptın? Ne yapacaksın sen?
Çöz.
Nasıl çözdün peki? Tam olarak ipucuya bakar mı çözdün sen bunu?
Hayır.
Emin misin?
Evet. Şimdi. Dur çıkıl şuradan.
Çıkıldım da bu parçaları kime sokacağız?
Burayı hallettik. Bunu yaptın mı sen Ugurcell? Bunu yapmış mıydın?
Ha yapamadım işte bak. Şu elimdeki şeyler var ya bana bak. Bunlar da sayılar var ama bu sayıyı buraya mı yazacağım yoksa bu tarafa mı yazacağım bilmiyorum. Bak karşı burada da sayı yazma yeri var.
İkisini de dene.
Ama neye göre yapacağım işte büyükten küçük.
Bak bana bir şey daha verdi.
Sen bana hiç söylemiyor ki sen olanları ya.
Az önce aldım bunu. Bak böyle bir şey var.
Space bas bakayım.
Bir Horus şeyi, bir de Isis amblemi var.
Kuş. Bir dakika bir şey diyeceğim Ece.
Ha.
Bana bak gel be. Şu kurtların etrafındaki biraz çizgiyi görüyor musun? Bak burada kırmızı çizgi ikinci kısımda. Bunda kırmızı çizgi sonda. Karşıda da onlarla aynı şekilde çizgiler var. Bunu sona getireceğiz. Bunu da 2'ye getireceğiz. 2 2. Getir bakayım. Bir şey olması lazım burada şu an. 2'ye getirdin mi? Getirdim. Tamam. 2 2 2. Tamam 2 de. O da sonda. Bunu 2'ye getir. Bunu sona getirelim.
Aa dur aynı anda yapacağız. En son getir. 2 getir. İşte bu. Ben duyuyor zannettim. Oraya koy. Ah jeton var. Aldığın şeyi oraya koysana heykeli. Eriteceğiz belki. Aa baba çok zeki. Tamam buldum her şeyi eriteceğiz. Bu erimiyor mu?
Yok bunlar olmuyor.
Ben de teneke var. Bundan ne yapıyorsun? Tamam buldum sen. Ah bunu eriyor mu? Ah kaşığı eriteyim. Kaşığı da eriteyim. Erittim evet. Erimiyormuş tamam. Bu eriyor mu?
Veremiyor.
Bu aşağı kalktı bu. Herkes ayağa kalktı gidiyor. Tamam eritecek bir şeyler bulacağız. Tamam o zaman bunu şifreyi çözmemiz lazım. Bu şeyler ne peki şimdi? Sandıktan çıkanlar. <laughs> Ya onu da alıyor evde. Tamam onu da çözdük, onu da çözdük.
Ya bu vazoları kırmadın da bu vazolar da bir şey olabilir.
Bende bir tane şekil var. Aa eriteceğimiz şeyleri söylüyor. Anahtarı erittin mi sen?
Hangi anahtarı?
Erittin. Anahtarı erittin. Kuş sembolünü erittin. Bardak gibi bir şey erittik değil mi? İki tane daha şey eriteceğiz. Bir tanesi kurt kafası, bir tanesi keçi kafası. Eriteceğimiz şeyler bunlar. Onlar çıkacak büyük ihtimalle. Bak 5 dakikamız kaldı. Şu şifreyi çözmemiz lazım. 1, 2, 3, 4. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 1, 2, 3.
Neler de var Ugurcell.
3 bak. 3, 7, 8. 3, 7, 8. Ya da ne görüyor muyum?
Görüyor musun?
Evet işte onlar bende de var. Ben de aldım. Onlar demek ki bunu açınca açılacak. 3, 7, 8 kombinasyonu orada denesene, ben de burada deneyeyim. 3, 7, 8. Neye göre 3, 7, 8 işte? 3, 7, 8. Olmadı. Bu neye göre yapacağız?
İpucu diyorum.
Abi dur dakika, bunlar büyükten küçüğe. Bak bekle.
Uğursel.
Hayır bekle. Bak 3 en büyüğü. Koy koy. 3. Bu hangisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 8, 7 ya da 7, 3, 8. 7, 3, 8. 7, 3, 8. Bunu peki bunu. O da bence. 7, 3, 8 yap.
Ah!
Ben bir tane radyo var.
Bana mücevherleri ver çabuk.
Mücevher mi vereyim sana?
Mücevherleri ver bana çabuk.
Al. Atıyorum eve. Atıyorum eve. Şunu da atıyorum eve. Al. 708. Hangisi en büyüğü? 3 en büyüğü değil mi? Evet, 3 en büyüğü. Tamam sonra yap. Ben de şunu yapıyorum. 3 en büyüğü. 7, 8. Tam tersini yapalım. Olması lazım artık. Oradan ne çıktı?
Büyüğün içinde kaç tane var?
Büyükte büyük 3 tane var. Yok büyük bir dakika. Aman koyayım, hepsini karıştırdım. Bir dakika. En büyüğü bu.
<chuckles> Tamam, hı, tamam.
Büyükte kaç tane var biliyor musun? 3 tane var. Büyükte 3 tane var. Ondan sonra ortancada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var.
Ortanca'da kaç tane var?
Diğersi 7 tane var. Tamam ne çıktı? Yak onu da. Tamam çekil yanma. Çekil yanma.
Tabii efendim.
<laughs> Realistik oynuyoruz biz oyunu. Son 20 saniye. Telsiz ne yap?
Zorlukları aşarak bu videoyu çektiğimiz için gerçekten Steam tarafından ödüllendirilmek istiyorum ben.
<laughs> Ben YouTube tarafından ödüllendirmek istiyorum.
Teşekkür ederim beni videona çağırdığın için Ugurcell.
Rica ederim, rica ederim her zaman.
Twitch'te beraber moderatörlük yaptığımız <laughs> kanalımda.
Evet, açıklamaya da Ece'nin YouTube kanalını ve Twitch kanalını bırakacağım.
Nice nice. YouTube'da aktif değilim. Olmayı da düşünmüyorum galiba. Büyük ihtimalle de olmayacağım.
Ben hallederim orayı. Siz görmediğiniz zaman biz arkada çok fazla biraz zorluk çektik. Birkaç saat sürdü bu video.
Evet, biri gidip biri musluk değiştirdi. Bir annesi tarafından 15 kere baskın yedi.
<laughs> Eğlendik, eğlendik.
Eğlenmedim, hayır. Nereden çıkartıyorsun <laughs> bunu?
<laughs>
Nereden çıkarttığını sorabilir miyim acaba?
Ben şu an sinirden gülüyorum zaten.
Evet, ben de hiç şey değildi benim için bu video. Böyle keyif alarak çektiğim bir video değildi.
Evet. Nasıl çok eğlendin, çok çok.
Ama gel gör ki çok.
Eğlenme taklidi yap. Keseceğim buraları.
Dur.
İşte bu, evet. O zaman bu bölüm burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Ece.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.